BioNTech hariç aşı olacak var mı? BioNTech hariç.
BioNTech neresi? Bura mı?
Sıra beyefendi, bura evrak dolduruyorsun.
Kolay gelsin. TPN bölüm nerede acaba?
Sıkıntı yok. BioNTech'te şu tarafa doğru sırayı uzatsın. Şu tarafa doğru.
3 gündür televizyonda devamlı söylüyor. Bakan da konuştu sabahleyin, Sağlık Bakanı. Bu 5. oldum.
Peki herkese tavsiye ediyor musunuz?
Ediyorum tabii. Kimse ihmal etmesin. Yani bu mikrobun gitmesi için herkesin aşı olması şart.
Öbür odaya da bakacağım.
Şöyle, o odada kimse yok. Buraya mı gelsem?
Kaçıncı doz aşınızı oldunuz?
Dördüncü. Şu anda aslında çok iyi yapmış. O yüzden hiçbir şey <laughs> hissetmedim. Bence çok önemli, çok önemli bir şey. Çok seviyorum. Aslında Türkiye ücretsiz veriyor. Çok iyi bir şey. O yüzden daha güvenli, daha iyi hissediyorum.
Kesinlikle bu aşıyı yaptırmalarını tavsiye ediyorum. Yani hangi aşı olursa olsun bir aşıyı yaptırmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü yani gelişmiş tüm ülkelere bakarsanız insanlar bu aşıları oluyorlar. Sonuçta da insan sağlığı çok böyle deneye, teste tabi tutulacak bir şey değil. O yüzden herkesin aşısını yaptırmasını tavsiye ediyorum.
Kıymetli vatandaşlarım, Covid yeniden gündeme gelmeye başladı. Omikron varyantına bağlı vakalar başka ülkelerde olduğu gibi bizde de artış gösteriyor. Sorunu alt etmekte tecrübe sahibiyiz. Son dozun üzerinden 6 ay geçtiğinde aşının etkisi azalmaktadır. Bu süre dolmuşsa yeniden aşı olunması önem arz ediyor. Buna bizim verdiğimiz önemi siz de verin.
50 yaş üstüyle risk grubundakilerin son aşıları üzerinden 6 ay geçmişse hatırlatma dozu aşılarını olmalarını ısrarla öneriyoruz. Bu grubun temasın artacağı bayram günlerinden başlayarak kendilerini bilhassa koruması gerekmektedir. Maskeyi zaruri kılan durumları hepimiz biliyoruz.